Gelelim mi?
Gelin lan.
Baba, bize biraz para verir misin?
Hayda hayda. Gel lan buraya. Gel lan. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Bir daha gelmeyin. Sinir ediyoruz lan adamı. Hayda hayda. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gelin lan. Arkadaşlar, yarışmamızda adamın götünü bunu sokuyoruz. Şimdi gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir daha gelirseniz gösteririm size. Arkadaşlar kusura bakma. Hayda hayda. Gel lan buraya.
Para çaldım. Arkadaşlar, para çaldım.
Para mı çaldın? Hayda hayda. Hayda. Gel lan buraya. Para mı çaldın sen lan? Lan para mı çaldın? Sen de mi çaldın? Kaç lan. Kaç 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 kaç. Hadi kaç. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Senin işini de bitirmezse para da cebime ödemesin. Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hayda hayda.